Emboss efektimle birlikte videomda kabartma etkisi oluşturacağım. Hemen efekt bölümünde bulunan Emboss efektimi sürükleyip timeline alanındaki videomun üzerine bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kabartma oluşturuldu. Bunun ayarlarını tabii ki değiştirebilirim. Information bölümünde bulunan Emboss efektime iki kere tıklıyorum. Ayar penceresini açıyorum. Direction'dan kabartma yönünü belirliyorum. Noktacıklara tıklayarak kabartma yönünü belirleyeceğim. Üst tarafta kalsın. Yine Depth başlığıyla derinliğini belirliyorum kabartmanın. Bu şekilde yükseltiyorum mouse'umun topuyla. Bu şekilde de bir derinlik veriyorum. Videomu izleyelim. Bakalım nasıl bir etki yaratmış. Gördüğünüz gibi bir derinlik verdi, bir kabartma verdi. Bunu teaserlarda, jeneriklerde gayet hoş bir görüntü olarak kullanabilirim. Loop Slide efektimizle birlikte videomuza slide etkisi katacağız. Bunu yapmak için Loop Slide efektimizi örnek videomuzun üzerine bırakıyoruz ve Information bölümünde bulunan Loop Slide'ın ayar penceresini açıyoruz. Burada başlıklar var. Horizontal yani yatay alanda kaydırma, vertical ise dikey alanda kaydırma. Speed hızını ayarlıyoruz. Pozisyon ise kayma pozisyonunu ayarlıyoruz. Öncelikle yatay alanda kaydırma yapalım ve vertical yani dikey alanı sıfırlayalım. Speed oranımız 1000 ile eksi 1000 arasında değer alıyor. Pozisyon ayarımız ise 2000 ile 0 arasında değer alıyor. Bu 961 kalsın pozisyon ayarımız. Bakın bu şekilde pozisyonunu belirliyoruz. Yani nasıl kayacağı konusundaki pozisyon ayarını yapıyoruz. Bu şekilde kalsın. Speed'imiz ise 35 olarak dursun ve OK diyorum. Hemen videomu izleyelim. Bakın yatay alanda bir kaydırma var. Yatay alanda sürekli olarak videom kayıyor. Şimdi bunu dikey alanda kaydıralım. Onun için üst tarafta bulunan horizontal yani yatay değerlerimi sıfırlayacağım. Seçerek sıfıra basıyorum ve sıfırlanıyor değerlerim. Bu sefer vertical yani dikey alandaki oranlarımı belirleyeceğim. Yine hıza 35 verelim. Buna ise şu şekilde bir kaydırma olsun. Pozisyon ayarım. OK diyorum ve şimdi izleyelim. Gördüğünüz gibi yukarı doğru videom sürekli yenilenerek kayıyor. Peki bunu çapraz olarak nasıl yapabilirim? Bu sefer her iki alana da değer vermem gerekiyor. Yine yatay alana da 35 diyorum. Pozisyonunu da şöyle yapalım ve izleyelim.
Bakın bu kez de çapraz olarak kayıyor video. Hani hem yatay hem de dikey oranları belirlediğimiz için çapraz olarak videom slide şeklinde ekrandan kayıyor. Bu efekti nerelerde kullanabiliriz? Bu efekti daha çok jeneriklerde, teaserlarda gayet başarılı bir şekilde kullanabiliriz. Yerinde kullanmak efekti çok daha güzel sonuçlar verecektir. Işık kırılmalarında, pikselleşmelerde, görüntü bozulmalarında, ışık patlamalarında çok başarılı bir efekt Median. Bunu görmek için binary bölümünde bulunan video filtre klasörümüzün içerisindeki doğa resmini timeline'a gönderdik. Timeline alanımızda doğa resmi hazır. Öncelikle resmimizi inceleyelim. Bakın resmin alt köşelerinde, alt taraflarında beyazlıklar, ışık kırılmaları diye tabir ettiğimiz hatalar var. Bu hataları düzeltmek için efekt paletinde bulunan Median efektimizi sürükleyerek resmimizin üzerine bıraktım ve Information bölümünde hemen hazır duruma geldi efektim. Bunu iki kere tıkladım ve ayar sayfasını açtım. Ayar sayfasından değerini yükseltiyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi görelim resmimizi. Bakın alt taraflarda bulunan ışık patlamaları tamamen kayboldu. Bu ışık patlamalarını yumuşatarak absorb etti resme. Bu amaçla, yani absorb ettiği için görüntümüzde hafif bir bulanıklık oldu. Bu gayet normal karşılanabilecek bir durumdur. Çünkü birçok yapımda çeşitli hatalar olabilir ve kurgucu bunu düzeltmekle yükümlüdür. O yüzden bu türlü hatalar karşınıza gelirse Median efekti bu konuda size son derece yardımcı olacaktır. Mirror efektimizle görüntümüzün pozisyonunu değiştiriyoruz. Adından da anlaşılacağı üzere ayna görevi görüyor. Hemen görüntümüzü inceleyelim. Bakın, dikkat etmemiz gereken bir durum var. Adam şu anda sağ tarafta, bayan sol tarafta. Mirror efektini uyguladıktan sonraki pozisyona bakalım. Adam sol tarafta, bayan sağ tarafta. Gördüğünüz gibi görüntüyü tam tersine çevirdi. Bu efekti kullanırken dikkat etmemiz gereken diğer bir konu ise eğer ekranda yazı gibi duruşu önemli objeler varsa buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bir hatayla karşı karşıya kalabiliriz. Mirror efektimizi iki kere tıklayarak açalım ve iki tane başlık var. Horizontal ve vertical. Yani yatay ve dikey. Bu işaretimizle yatay alanda çevirme yaptık. Bu işaretimizi de işaretlersek bakın dikey alanda ters çevirme yapmış oluyoruz.
Videomuzu oynatalım. Gördüğünüz gibi hareketler aynı olarak devam ediyor. Fakat pozisyonlar değişmiş durumda. Mirror efektini bu şekilde kullanmamız mümkün. Birçok kanlı sahnede ya da kötü davranış oluşturduğunu düşündüğümüz sahnelerde veya cinayet sahnelerinde, canlandırma sahnelerinde kullandığımız bir efekt bu. Mozaik. Mozaik efektimizi detaylı olarak incelemek için paletten sürükleyerek örnek videomun üzerine bıraktım. Ve Information bölümünden ayar sekmesini açıyorum. Block Size. Mozaiklerin büyüklüğünü ayarlıyoruz bu seçenekten. Ve alttaki seçenekten, yani Block Pattern'dan dizilimini ayarlıyoruz mozaiklerin. Mesela left to right, yani soldan sağa dizilim. Yine alt tarafta bottom to top, alttan yukarı, yukarıdan aşağı gibi dizilimler mevcut. Buradan da bu seçenekleri seçerek efektimizi aktif hale getirebiliyoruz. Motion Blur efektimizle birlikte videomuzda bulunan hareketlere bulanıklık vereceğiz. Hemen efekt paletinde bulunan Motion Blur'u sürükleyerek görüntümün üzerine atıyorum. Efekt paletinden motor görüntümü direkt timeline'ıma aldım ve Motion Blur efektini videomun üzerine bıraktım. Information bölümüne geçmeden önce videomuzu bir izleyelim. Nasıl bir etki yaratmış. Bakın, hoş bir etki veriyor. Bulanıklık veriyor. Tıkladığımda bunun değerini bu panelden alçaltabilirim, yükseltebilirim. 50 değeri ortalama olarak iyi bir değer bence. İzliyoruz. Gördüğünüz gibi hafif bir bulanıklık var. Bu efektimizi birçok teaser'da, jenerikte görmemiz mümkün. Dozunda ve ayarında kullanırsak çok iyi etkiler uyandırabiliriz. Old Movie Film, eski film görüntüsü. Ekrandaki titremeler, ışık yanıp sönmeleri, karıncalanmalar ve daha birçok özellik bu filtre üzerinden yapılabiliyor. Öncelikle filtremi efekt paletindeyken sağ tıklayıp Add to Timeline diyorum ve videomun üzerine gönderiyorum. Hemen videomuzu kısaca bir izleyelim. Bakın, hafif ışık yanıp sönmeleri, ekrandaki çizgiler oluşmuş durumda. Peki bu ayarları nasıl özelleştireceğiz? Information bölümünde bulunan Old Movie Film efektime iki kere tıklıyorum ve ayar sayfası açılıyor. Hemen baştan aşağı doğru inceleyerek gelelim. Bakalım bu başlıklar videomuz üzerinde ne gibi etkiler sağlıyor. Öncelikle Dust Hair var. Ekranda bulunan karıncalanma ve saç şeklindeki çizgiler. Bunları ayarlayacağız. Hair Ratio ekrandaki saç şeklinde bulunan çizgi oranları. Bunu artıralım. Yine size boyutları, bu boyutlarını yükseltelim. Amount miktarını biraz daha yükseltelim.
Alt tarafta brightness, parlaklık. Bunu da yükseltelim. Yine ekranda kalma süresi, lifetime. Bunu da yükseltiyorum. Alt tarafta Struck Noise var. Yani videomdaki karıncalanmalar, videomdaki karışıklık buradan ayarlanıyor. Amount, yine miktarını ayarlıyorum. Brightness, parlaklıklarını yükseltiyorum. Mobility, hareketlilik, yani ekrandaki hareket oranını yükseltiyorum. Ve lifetime'da ekranda kalma süresi. Film grain, ekrandaki yoğun şekildeki karıncalanmalar. Bakın bunun miktarını buradan ayarlayabiliyorum. Yine yan tarafta frame jitter var. Bu da karışıklık veriyor videoma. Yükseltelim offset değerini. Yine hareketliliğini yükseltelim. Ve bir sonraki başlık Border Darkening. Videomun köşelerinden, üst ve alt taraflarından hafif bir karanlık etkisi yaratıyor. Bakın tik işaretimi etkin hale getirip bunu da yükselttim. Ve alt tarafta flicker var. Yani ekranın titremesi. Bunu da yükseltiyorum. Flicker'ımı da yükselttim. Yine burada Amplitude başlığı var. Amplitude geniş orandaki titreme anlamına geliyor. Random'da gelişi güzel titreme. Bunu işaretlediğimiz zaman gelişi güzel bir titreme olacak. Interfield Effect yine tarama efekti. Deinterlace ve Blend. Bunlar da karışık tarama, Blend de çoklu tarama anlamına geliyor. Deinterlace'de kalsın. Yine blur titrediği zaman ki bulanıklık, strong güçlü, weak de hafif, hafif şekilde kalsın. OK tuşuna tıklıyorum ve bakalım videomda ne gibi etkiler uyandırdı. Gördüğünüz gibi videomdaki saç şekilleri, yine ekrandan kayan çizgiler, grainler hepsi etkin şekilde eski bir film görüntüsünü andırıyor. Eski film görüntüsünü nerelerde kullanabiliriz? Zamanı geri aldığımızda, yani geçmiş zamanı hatırladığımızda kullanabiliriz. Kurguda geçmişe dönülmek istendiğinde bu efekt kullanılabilir. Yine hayal sahnelerinde kullanabiliriz. Gerilim sahnelerinde bu titreme müzikle senkron olarak kullanılabiliyor. Birçok yerde bu efektimizi kullanmamız mümkün. Fakat efektimizde bir eksiklik var. Sizler de fark etmişsinizdir. Renk tonu. Bu renk tonunu nasıl değiştireceğiz? Video filtrelerimizde bulunan Color Correction'dan Color Balance efektimizi uygulayalım. Rengini de yine Yok sayalım ve bakın tamamen eski bir film görüntüsüne döndü. Çok modern bir görüntüyü eski film görüntüsü gibi yansıtabilirsiniz bu özellikle. Pencil Sketch adından da anlaşılacağı üzere görüntüme kara kalemle çizilmiş etkisi veriyor. Efekt paletinde bulunan Pencil Sketch'i sürükleyip timeline alanımdaki örnek videomun üzerine bırakıyorum. Yarattığı etkiyi görelim ve ayarlarını değiştirmek için Information paletindeki başlığıma iki kere tıklıyorum. Karşıma ayar penceresi geliyor. Intensity, yani efektimin yoğunluğunu ayarlayacağım. Butonu tutuyorum mouse'umla ve sağ tarafa doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi efektim daha yoğun bir hal aldı. Yine alt taraftaki başlıklarımıza bir göz atalım. Reverse tam tersini yapacak. Yani bu köşeler siyahla çizilmiş şu anda. Bunu kaldırdığımda beyazla çizilmiş hale gelecek. Efektim tam tersi bir hal aldı. Bunu tekrar eski haline getiriyorum ve alttaki smoothing yani yumuşatma başlığını da tik işaretiyle seçiyorum. Bakın keskin noktalar yumuşadı. Bu şekilde keskin noktalar var. Göze batan noktalar var. Bu işaretimi etkin hale getirdiğim zaman o noktalar kayboluyor. Bu efektimizi genelde kurguda bir sahneden diğer bir sahneye geçmek için kullanabiliriz. Yine birçok gerilim sahnesinde kullanılıyor. Belgesel sahnelerinde çok fazla kullanılan bir efektimiz. Daha iyi ayarlarla, daha yumuşak ayarlarla çok iyi hal alabilir. Unutmayın ki bu efektimizin etkisi videodan videoya göre değişmektedir. Yani videodaki ışık değerlerine göre efektimizin etkisi de değişkenlik göstermektedir.